Merhabalar. Madem öyle işte böyle diyoruz. Dört tane relative clause sorusu çözeceğiz. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi relative clause'lar iki cümlenin bir araya getirilmesiyle oluşan yeni bir cümleyi ifade eder. Yani cümlelerimiz aslında iki tane yapının bir araya gelmesinden oluşuyor. Mesela şuraya baktığımızda burası bir cümle, şurası başka bir cümle. Dolayısıyla ben şunu bilmeliyim. Buradaki boşluk ya birinci cümlenin öznesine ya da nesnesine atıfta bulunmak zorundadır. Dolayısıyla hemen buradaki cümlemizin analizini bu bilgiyle yapalım. Buyurun, boşluğa kadar olan yeri okuyoruz. Silicon refers to a large group of organic compounds. Bakın, hepimiz silikonun ne olduğunu biliyoruz değil mi? Burada bunu tanımlıyor. Şu refer to yapısı çok sık kullanılır. Atfetmek, ifade etmek anlamlarına gelir. Yani silikon a large group of organic compounds, yani büyük bir organik bileşen veya organik bileşik grubunu ifade eder. Şimdi biz şu boşlukta ya organik bileşiğin ya da silikonun tanımlandığını göreceğiz. Peki ben diyorum ki boşluktan sonrası nedir? Eğer boşluktan sonra bir fiil geliyorsa, bakın orada which olur, that olur ya da who olur. Ama boşluktan sonra bir isim geliyorsa gözüm kapalı whose'a giderim. Neden? Çünkü boşluğun mesela elma olduğunu düşünün. Ahmet'in elması, Mehmet'in elması gibi tanımlanması gerekiyor. İşte bu tür durumlarda whose olması gerekir. Şurası normalde şöyledir. Its molecules, değil mi? Veya veya their molecules şeklinde olması gerekiyor cümlenin. İşte buradaki possessive pronoun'un, yani iyelik zamirinin yerini alması için whose getirmemiz gerekiyor. Çok basit bir soruydu. Hemen okuyalım, cümlenin tamamını okuyalım ve çözelim. Silicon refers to a large group of organic compounds whose molecules consist of organic groups attached to silicon atoms. Yani silikon um, molekülleri silikon atomlarına bağlı organik gruplardan oluşan büyük bir organik bileşen grubunu ifade eder. Bunun çevirisi de böyleydi arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Şurası bir iyelik zamiri gerektirdiği için boşluktan sonra bakın bir fiil gelmiyor. Doğrudan doğruya bir isim geliyor ve bu tür durumlarda şunu bilmeliyiz. Cevap yüzde doksan whose'dur. Peki bunu yaptıktan sonra ikinciye geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi ikinci soruya geçtiğimizde şunu göreceğiz. İlk soruyu yaptıktan sonra bu daha kolay olacak. Ve benim diğer videolarımda şunu görmüşsünüzdür. İki virgül arasında kalan yeri genelde okumamıza gerek yok diyoruz. Niye? Burası ek bilgi verir. Dolayısıyla şurayı bir silelim. Tamam mı? İşimiz kolaylaşacak. Evet. A recent scientific paper. Bu ne demek arkadaşlar? Yakın tarihli bir bilimsel çalışma veya bilimsel makale. Propose. Neydi propose? Önermek. Bakın önemli bir fiildir. Evlilik teklifi yaparken de kullanılır. Yani bunun evlilik teklifi yapma anlamı da vardır. That orcas may be the only mammals. O, orkaların tek memeliler olabileceğini, other than ourselves, yani bizim dışımızdaki tek memeli grubu olabileceğini iddia ediyormuş. Peki nasıl bir memeli grubuymuş? Genes have actually been changed by culture. Yani arkadaşlar gene ne demekti? Gen. Genleri kültür tarafından değiştirilen tek memeli grubu olabileceğini öneriyor. Şimdi bakın cevap nasıl kolay. Gene gen demek değil mi? İsim midir, fiil midir? Fiil olsaydı bakın şuraya giderdim çok net bir şekilde. Çünkü orka bildiğimiz gibi bir hayvandır. Yani hangi hayvan olduğunu bilmiyorum ama buradan yani memeli dediğine göre demek ki hayvan. Bunu böyle anlıyoruz. Ancak burada boşluktan sonra bir isim gelmiş. Gen gelmiş. O zaman diyorum ki yine bunun cevabı whose olacaktır. Hemen çevirisini yapalım, tamam mı? Yakın tarihli bir bilimsel makale. Orkaların bizim dışımızdaki genleri kültür tarafından değiştirilmiş tek memeli türü olacağını öneriyor veya sunuyor veya öne sürdü diyebiliriz. Şimdi burada bir dipnot düşmek istiyorum. Bazı kaynaklar insan dışındaki canlılarda şu whose ifadesinin kullanılmadığını iddia edebilir. Bakın bu sınavda böyle bir şey geçerli değil. Yani insan dışındaki varlıklarda da yine whose, yani buradaki ait olma olayını bildiren ifadeyi kullanabiliyoruz. Peki bu ikisini verdikten sonra diyorum ki hadi şu metabolizma ile ilgili ifadeye geçelim. Refer to yine kullanılmış. Ondan önce de şunu söylemek istiyorum. Bu dört soru dört ayrı yılın sorular. Yani dolayısıyla aynı kelimenin, yani şu refer to kelimesinin aslında nasıl farklı sınavlarda kullanıldığını görüyoruz. Demek ki önemli bir fiilmiş. Hadi bakalım şimdi şunun analiziyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu sorumuz hem en kolaylarından birisi hem de en zorlarından birisi. Şimdi öncelikle bunu Zorlaştıran yapıyı açıklayacağım. Ardından da kolay nasıl çözüldüğünü anlatacağım. Birincisi, bunu zorlaştıran yapı arkadaşlar, cümlenin anlamını bilmemi gerektirecek bir şekilde ancak doğru cevaba gidebilmemdir. Yani hani şunu demeye çalışıyorum. Ben bu soruyu anlayarak yapmaya çalışırsam zorlanırım. Tamam mı? İkinci yöntem, anlamadan yapacağım. Ancak burada da ufak bir zorluk var. Onu da göstereceğim. Öncelikle şunlara bir bakalım. By which arkadaşlar, şimdi which'i biliyoruz değil mi? Cansız varlıklar, insan dışı varlıklar, yani hayvanlar için de bunu kullanabiliyoruz. By which dediğimde ise onlar tarafından yapılan bir şeyi ifade eder. That which ile aynı yapıdır. When boşluktan önce zamandan bahsediyorsa, what zaten bir relative clause sorusuna gelmez. To whom da ise birisine, yani yine bir insan olması gerekiyor. Birisine atfedilen bir durumda kullanılır. Hemen okuyalım. Metabolism refers to all the chemical reactions in cells, boşluk, fats, carbohydrates and other compounds are broken down to produce energy. Yani metabolizma enerji üretmek için yağların, karbonhidratların ve diğer bileşiklerin, diğer bileşenlerin parçalandığı hücrelerdeki bütün kimyasal reaksiyonları ifade eder. Şimdi böyle baktığımda belki boşluğu doldurmakta hani zorlanabilirim ama diyorum ki şuna bakacağım. Cells. Cell yani hücre. Hücre cansız bir varlık diye bunu düşünmem gerekir değil mi? Dolayısıyla cansız bir varlıksa bu zaten gitti. When burada bir zaman yok. Peki that mi yoksa by which mi demem gerekiyor. Şimdi boşluktan sonra yine bir isim gelmiş. İsim geliyorsa that olmayacak. Yani whose olabilir ama o da yok. Peki burada neden by which dedik? Çünkü arkadaşlar burada hücreler bu işi yapıyor ve bakın yine şurada bir pasif var, tamam mı? Bu durum bizi by which cevabına götürdü. Dolayısıyla burada da cevabımızın A şıkkı olduğunu söylüyoruz. Peki bunları yaptıktan sonra hemen son sorumuza inelim. Şimdi yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Neden? Bakın ilk cümlemiz burası, ikincisi burası. Biz şuna karar vereceğiz. Şu ifadenin öznesi mi yoksa nesnesi mi burada tanımlanacak, ifade edilecek? O yüzden hemen şurayı okuyalım. Tamam. The Orkney Islands are situated in the paths of the warm Gulf Stream. Ne demek arkadaşlar? Orkney adaları bakın ılık. Ilık değil mi warm?
Gulf Stream'in yolu ya da Gulf Stream akıntısının üzerinde bulunur. Yolu üzerinde bulunur ya da yer alır diyeceğiz. Şimdi şu boşluk bize ya The Orkney Islands ya da Gulf Stream'i ifade edecektir, değil mi? Devamını okuyorum. Continuously washes nutrients ashore and keeps the winters relatively mild. Şu relatively çok sevdiğim bir zarftır. Nispeten anlamına gelir. Hadi bir de o zaman şurayı bir çevirelim. Bakın, bu besin maddelerini sürekli olarak kıyıya doğru sürükleyen, yani kıyıya taşıyan ve kışların nispeten ılık geçmesini sağlayan demiş. O zaman arkadaşlar bu bir akıntı değil mi? Gulf Stream. Gulf Stream'i tanımlamak istiyorsam what demeyeceğim, how demeyeceğim, when demeyeceğim. Bu ya bir yerdir ya da bir nesnedir. Şimdi biz buraya baktığımızda bu akıntıyı bir yer olarak ifade etmemiş. Bir nesne olarak ele almış, değil mi? Burası bir yer değil şu an, bir nesne. Dolayısıyla yine burada which demem gerekir. Sorularımız arasında en kolay olanı buydu. Ancak tabii cümle olarak belki üçüncü ve dördüncü cümleler İngilizcesi üst düzey olmayanların daha çok karıştıracağı cümleler de olabilir. Evet, bugünkü Relative Clause videomuzu da bu şekilde tamamladık. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.